Herkese merhaba. Emine Hanım kanalına hoş geldiniz. Bugün bamya pişireceğim. Sizlerle paylaşmak istedim. bir kiloya yakın böyle temizlenmiş, ayıklanmış ve on dakika kadar limonlu güzelce haşladım. Diğer malzemelerim ise soğanım var, domatesim ve sivri biberim var. Bu defa kıymalı yapacağım. yüz gram kıymam var. Ocağımın altını açıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Önce soğanımızı kavuralım. Birer kaşık da biber salçası ve domates salçası ekleyeceğim. Evet. Soğanımı kavurduktan sonra kıymamı ekliyorum. Şöyle biber salçası, domates salçası birer kaşık. Evet, bu şekilde kavurmaya devam edelim. Evet, bu aşamada domatesimi, biberimi ekliyorum. Evet, tekrar kavurmaya devam ediyorum. Evet, çok az kadar soğuk su ekledim. Dibine tutmasın diye. Ve limon suyum var. Yarım limondan biraz fazla limon suyumu ekledim. Ve biraz da bu şekilde Pişip daha sonra bamyasını koyabiliriz. Evet, bu aşamada bamyamızı ekliyoruz. Şöyle tuz, istediğiniz baharatlar, karabiber, kırmızı biber, pul biber. Evet, şöyle çok iki üç dakika bu şekilde durup sıcak suyumuzu ekleyebiliriz. Evet, kaynar suyumuzu ekledik. Evet, bu şekilde pişmesini bekleyelim. Evet, yemeğimiz on dakika sonra kapattım altını. Güzelce pişmiş. Şöyle de evet, yakından da bu şekilde göstereyim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz beğeni, yorum yaparak abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.